Yüce Tuning'den herkese merhaba. Aracımız Mercedes Viano. Bize gelme sebebi bu vatandaş. Bu vatandaş arka klima radyatörü. Müşteri yoğun bir şekilde etraftan bize tavsiye aldığı halde bize getirmek yerine başka yerlere götürüyor. Çözümü oralarda arıyor ama
Bak, bu ülke akıllanmaz.
nitekim onlar da ön klima radyatörünü vesaire değiştirmeye çalışıyor. Değiştiriyorlar daha doğrusu. Değiştiriyorlar. Sonra bir daha gaz basıyorlar vesaire filan. İdare eder mi etmez mi filan arıyorlar. Taramalı şeyle bilmem ne filan, o kameralı filan şeyle bakıyorlar filan. Ondan sonra yok, bulamıyorlar. Sonra bize getiriyor. Biz hemen gaz kaçağını buluyoruz. Çok iyi kulağınız olması lazım. Sonunda getiriyor bize, razı oluyor. Radyatörün halini görüyor musunuz? İşte sizlerin hepinizin radyatörleri bu halde. İçinden çıkan bakın şu şeyi görüyor musunuz? Sizleri de Yüce Tuning'e bekliyoruz. Evet, az önceki halini gördünüz. Bir nebze temizledim ben bunu. Öylesine temizledim. Bu gerçi şeye gidecek, kaynağa gidecek. Eğer olursa o da tabi olursa. Biz yerini tespit ettik. Böyle hatta içini açtık. Şurası bak, görüyor musun? Delik olan bir yer var şurada. Onun olduğu yerden kaçırıyor. Oradan bakacaklar. Şimdi buradan hava verecek kardeşimiz. Abdullah bir hava verir misin? Oradan kaçırıyor ama buradan görebiliriz yani. Görüyor musunuz? Onun olduğu yere tekabül ediyor aşağıda. Oradan kaçırıyor. Ters yüzey olduğu için basınçlı hava da çok zor uğraştıran bir şey bu. O yüzden ancak buradan verebiliyoruz. Ama neticede sizin bunu görmeniz lazım. Şu da çıkan pislik, görüyor musunuz? Şu pisliği çıkar şuradan nasıl? İşte bu içindeki pislik bunun kendisinden çıkıyor. Bu da hava akışını etkiliyor. Beklemede kalın.